Merhabalar, Netsis ürününde 9.0.26 versiyonu ile beraber bakım talebi ve bakım emirleri için yapılan girişlerin SMS olarak kullanıcılara gönderilebilmesi desteklenmiştir. Bu SMS uygulamasının kullanılabilmesi için SMS parametreleri ekranından SMS uygulaması var parametresinin işaretlenmesi ve bu şekilde şirket genelinde SMS uygulamasının aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Bunun ardından ilgili ekranlarda yapılan kayıtların SMS olarak gönderilebilmesi için kullanıcı işlemleri menüsünün altındaki kullanıcı e-posta tanımları ekranı kullanılabilir. Bu ekrandaki işlemler arasında daha önceden de bildiğiniz gibi bakım emri ve bakım talebi için ilgili işlemler bulunmaktadır. Bakım emri açma, bakım emri kapama veya işte bakım talebi açma, bakım talebi onay red gibi çeşitli işlemler bulunmaktadır. Bu işlemlerden herhangi bir tanesi seçildikten sonra cep telefonu menüsündeki cep telefonu bölümündeki kısma SMS gönderilecek kişinin, kullanıcının seçimi yapılarak bu kullanıcılara SMS gönderilmesi sağlanabilir. Teşekkürler.